Türkler tarih boyunca hep bağımsız ve özgün bir millet olarak bilindi. Türklerin kendine ait bir kültürü, gelenekleri ve yaşam tarzı vardı. Orta Asya'dan Anadolu'ya uzanan bu yolculukta geleneklerimiz, dilimiz ve kültürümüz asırlar içinde şekillendi. Ancak bir noktada bu köklerden uzaklaşmaya başladık. Birçok insan Araplaşma sürecinin İslam'ın kabulüyle başladığını sanıyor. Ama aslında işler o kadar basit değil. İslamiyet'in kabulüyle birlikte Arap kültürüyle ilk etkileşimimiz de başladı. Ama bu sadece sürecin görünen yüzüydü. Osmanlı'dan günümüze kadar süregelen bu Araplaşma süreci halkın kendi tercihi miydi? Yoksa farkında olmadan içine sürüklendiğimiz bir değişim miydi? Bugün bunu inceleyeceğiz. Türkler İslamiyet'le ilk kez yedinci yüzyılda Arap fetihleri sırasında karşılaştı. Ancak Emevilerin Arap milliyetçiliğini ön planda tutması ve diğer milletlere karşı sert politikalar izlemesi Türklerin İslam'a mesafeli yaklaşmasına sebep oldu. Emeviler fethettikleri bölgelerde Arap olmayan Müslümanlara ikinci sınıf vatandaş muamelesi yapıyor, onlardan ek vergiler alıyor ve yönetimde söz hakkı tanımıyordu. Bu yüzden Türkler Arap kültürünü ve Arap yönetimini benimsemekten kaçındı. Türklerin İslam'a ısınması Abbasilerin Emevileri yıkmasıyla başladı. Abbasiler Arap milliyetçiliğini geri plana iterek Türklere devlet yönetiminde ve orduda önemli roller verdi. Özellikle Talas Savaşı sırasında Karluk Türklerinin Müslüman Araplarla ittifak yapması, Türklerle İslam dünyası arasında olumlu bir bağ kurulmasını sağladı. Bu savaştan sonra Türkler arasında İslamiyet giderek yayıldı. Ama bu süreç sandığınız gibi birkaç yılda olmadı. Yüzlerce yıl, tam üç yüz yıl sürdü ve kademeli olarak gelişti. İlk Müslüman Türk devletleri Karahanlılar, Gazneliler ve Büyük Selçuklular oldu. Karahanlılar, Türklerin İslamiyet'i devlet dini olarak benimsediği ilk hanedanlıktı. Ancak Arap kültürünü değil, İslam'ı kendi gelenekleriyle harmanlamayı tercih ettiler. Türk dili resmi dil olarak kullanıldı. Türk gelenekleri devam ettirildi ve Araplaşmaya yönelik bir eğilim gösterilmedi. Gazneliler ve Selçuklular da benzer bir yol izledi. Ancak halkın İslamiyet'e bakışı ve bu süreci nasıl içselleştirdiği devletin yaklaşımına kıyasla daha karmaşıktı. Türkler arasında İslamiyet'in yayılması Arap kültürünü doğrudan benimsemek anlamına gelmiyordu. Şamanizm, eski Türk inançları ve göçebe gelenekleri hala güçlüydü. Örneğin halk arasında al yazmalı gelin, kırk gün kırk gece düğün gibi gelenekler İslam öncesi şamanist dönemden miras kalan uygulamalardı ve İslam'la iç içe geçmiş şekilde yaşatılmaya devam etti. Türkler İslamiyet'i kabul ettikçe dinin ritüellerini uygulamaya başladı. Ama Arapların kültürel yaşam tarzını doğrudan benimsemek yerine İslam'ı kendi kültürel yapısına uygun hale getirdi. Bunun en önemli örneklerinden biri kadınların toplumdaki yeriydi. Arap kültüründe kadınlar geri planda kalırken Türklerde kadınlar hem ekonomik hem sosyal hem de siyasi hayatta daha aktif roller oynuyordu. Türk devletlerinde hatunlar devlet işlerinde söz sahibi olurken Orta Asya'dan gelen göçebe geleneklerinde kadınlar erkeklerle birlikte çalışıyor ve bağımsız bir kimlik taşıyordu.
Bu durum Türklerin İslam'ı Arap kültürüyle değil, kendi kimlikleriyle harmanladığını gösteriyor. Dil konusunda da benzer bir tutum vardı. Türkler İslami terminolojiyi Arapçadan değil, çoğunlukla Farsçadan aldı. Bu nedenle namaz, oruç, abdest ve peygamber gibi kelimeler Arapça değil, Farsça kökenlidir. Bu da Türklerin İslamiyet'i benimserken bile Arap kültüründen uzak durduğunun en büyük göstergelerinden biri. Özetle, Türklerin İslamiyet'i kabul süreci bir anda gerçekleşen bir dönüşüm değil, yüzlerce yıl süren bir uyum süreciydi. Türkler İslamiyet'i kabul ederken kendi kültürel kimliklerini ve geleneklerini büyük ölçüde korudu. Ancak bu süreç Selçuklular döneminde daha farklı bir boyut kazandı ve İslam'ın devlet yönetimindeki etkisi arttıkça Arap kültürünün de dolaylı bir etkisi hissedilmeye başlandı. on birinci yüzyılda Orta Asya'dan Anadolu'ya doğru ilerleyen Selçuklular, İslam dünyasının en önemli aktörlerinden biri haline geldi. Bu dönemde devlet için İslam artık sadece bir inanç sistemi değil, aynı zamanda bir yönetim aracı haline gelmişti. Ama bu Arap kültürünün doğrudan benimsenmesi anlamına gelmiyordu. Selçuklular İslam'ı kendi Türk gelenekleriyle sentezlemeye devam etti ve Arap kültürünü benimsemek yerine devleti yönetme konusunda daha çok İranlılardan etkilendi. Selçuklu hükümdarları Abbasi halifesini sembolik bir lider olarak tanıdı. Ancak gerçek yönetim Selçuklu sultanlarının elindeydi. Abbasiler siyasi güçlerini büyük ölçüde kaybetmişti ve Arap dünyasının liderliği, İslam coğrafyasının koruyucusu artık Selçuklular olmuştu. Bu durum Türklerin İslam dünyasındaki etkinliğini arttırdı ve Arapların dini otoritesini zayıflattı. Ancak Selçuklular devlet yönetiminde Arap kültürünü değil, İran yönetim geleneğini benimsedi. Vezirlik, bürokrasi ve devlet organizasyonu konusunda Fars kökenli vezirler ve yöneticiler önemli roller üstlendi. Bunun en belirgin örneği Selçukluların en ünlü veziri olan Nizamülmülk'tür. Nizamülmülk'ün kurduğu Nizamiye medreseleri İslam dünyasında büyük bir eğitim reformu olarak görüldü. Ama bu medreselerde kullanılan eğitim dili Arapça değil, daha çok Farsça ağırlıklıydı. Bu da bize Selçukluların Arap kültüründen çok İranlıların İslam anlayışına daha yakın olduğunu gösteriyor. Ama Selçuklu halkı açısından durum biraz daha farklıydı. Halk arasında İslam giderek yaygınlaşıyor ancak Arap kültürü doğrudan benimsenmiyordu. Türkler göçebe yaşam tarzlarını ve eski geleneklerini koruyarak İslam'ı bu yapıya uyarladılar. Örneğin eski Türk inançlarında var olan doğa sevgisi İslam tasavvufuyla birleşerek Anadolu'daki ahilik ve Bektaşilik gibi tarikatların doğmasıyla sonuçlandı. Selçuklular döneminde de Türk halkının Araplara bakışı genellikle mesafeliydi. Arapların Osmanlı döneminde olduğu gibi Selçuklu topraklarında büyük bir nüfuza sahip olmadığı düşünüldüğünde bu etkileşimin sınırlı olması gayet doğaldı. Ancak halk arasında Arap kültürünün daha katı İslam yorumuna yönelik bir mesafe vardı. Bu dönemde halk Türk kültürüyle yoğrulmuş bir İslam anlayışına daha sıcak bakıyordu. Örneğin Dede Korkut hikayeleri Orta Asya'dan gelen Türk kültürünün İslam'la sentezlendiğini gösteren en önemli edebi eserlerden biridir. Dede Korkut'ta İslam'a ait dini motifler bulunmasına rağmen anlatılan kahramanlar hala eski Türk savaşçı geleneklerine göre hareket ediyordu. Bu da gösteriyor ki Selçuklular döneminde halk İslamiyet'i Arap kültüründen bağımsız bir şekilde yaşamaya devam etti.
Eğitim konusu da pek farklı değildi. Selçuklu döneminde Arapça daha çok ilim dili olarak kullanıldı. Ancak günlük hayatta ve devlet yönetiminde Farsça ve Türkçe daha baskındı. Bu durum Arap kültürünün yaygınlaşmasını sınırlayan önemli bir faktördü. Araplar ve Arap kültürü İslam dünyasının siyasi ve askeri liderliğini kaybetmiş olduğu için Selçuklular Arapları bir yönetim modeli olarak görmedi. Dil konusunda Türkler İslam dünyasında Arapçayı yaygınlaştırmak yerine kendi dillerini koruyarak bir denge kurdu. Kutadgu Bilig ve Divan-ı Lügat-ı Türk bu dönemde Türkçenin korunmasına yönelik önemli eserlerdi. Divan-ı Lügat-ı Türk'ün yazarı Kaşgarlı Mahmud, Araplara Türkçeyi öğretmek amacıyla bu eseri kaleme almıştı. Bu eserler Türklerin Arap kültürünü taklit etmediğinin, aksine kendi dillerini ve kültürlerini korumaya çalıştığının açık bir kanıtı niteliğinde. Özetle Selçuklular döneminde Türkler İslam'ı derinlemesine benimsemiş ancak Arap kültürünü doğrudan kabul etmemiştir. Arap yönetim modelini benimsemek yerine Fars kültüründen ve kendi geleneklerinden faydalandılar. Araplar bu dönemde İslam dünyasının liderliğini kaybettiği için Arap kültürü Selçukluların gündelik hayatında ve yönetim anlayışında büyük bir yer edinemedi. Halk açısından bakıldığında da Türkler İslam'ı yaşarken eski geleneklerini tamamen terk etmedi. Kadınların toplumsal hayattaki rolü, eski şamanist geleneklerin devam etmesi, tasavvufun gelişimi ve dilin korunması Türklerin kendi kimliklerini Arap kültüründen ayrı tutarak yaşadıklarını gösteriyor. Ancak bu durum Osmanlı'nın kuruluşuyla birlikte yavaş yavaş değişmeye başladı. Osmanlı Devleti'nin kurulmasıyla birlikte Türklerin İslam dünyasındaki rolü daha belirgin hale geldi. Ama bu doğrudan bir Araplaşma süreci anlamına gelmiyordu. Osmanlılar İslam'ı devletin temel dayanaklarından biri olarak benimsemiş olsalar da erken dönemde Arap kültürüyle doğrudan bir ilişki kurmadılar. Osmanlı Devleti'nin ilk yıllarında Türk kültürü ve İslam anlayışı Anadolu Selçukluları ve Orta Asya Türk geleneklerinden besleniyordu. Devletin merkezinde göçebe Türkmen gelenekleri hakimdi ve Osmanlı yönetimi dini bir devlet olmasına rağmen Arap kültürüne doğrudan bir bağlılık göstermiyordu. Osmanlı'nın genişleme politikası Arap toprakları yerine Doğu Roma topraklarına yönelmişti. Bu yüzden Osmanlılar İslam dünyasıyla daha çok Anadolu ve İran coğrafyasından etkileşime giriyordu. Bu dönemde Arap kültürünün Osmanlılar üzerindeki etkisi oldukça sınırlıydı. Osmanlı medreselerinde eğitim dili Farsça ve Türkçeydi. Arapça yalnızca dini ilimlerde kullanılıyordu. Araplar Osmanlı topraklarında yaşayan bir topluluk olarak yer almıyordu ve Osmanlı halkı için İslam kültürü daha çok İran ve Orta Asya ile ilişkilendiriliyordu. Osmanlı sarayında Türkçe ve Farsça edebiyat revaçtaydı. Arapça ise devletin resmi veya kültürel dili değildi. Ancak Osmanlı'nın batıya doğru genişlemesi ve Roma'nın zayıflaması devleti bölgesel bir güçten küresel bir imparatorluğa dönüştürme sürecine soktu. Bu süreçte Osmanlı, İslam dünyasının liderliği için mücadele etmek zorunda kaldı ve bu durum Arap topraklarına yönelik ilgiyi arttırdı. Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethetmesiyle birlikte Osmanlı artık yalnızca bir Türk devleti olmaktan çıkıp çok uluslu ve çok kültürlü bir imparatorluğa dönüştü. Ancak Osmanlı'nın Araplaşma süreci asıl olarak Yavuz Sultan Selim'in Mısır seferiyle başladı. Bu seferler Osmanlı Devleti'nin Arap dünyasıyla doğrudan temas kurmasını sağlayan en büyük olaylardan biri oldu.
Yavuz Sultan Selim, Mekke ve Medine'nin yönetimini Osmanlı'ya bağladı ve halifelik Osmanlı padişahlarına geçti. Bu gelişmeyle birlikte Osmanlı sultanları artık yalnızca bir hükümdar değil, aynı zamanda İslam dünyasının lideri oldu. Bu değişim Osmanlı'nın dini politikalarını ve halkın İslam'ı algılayışını derinden etkiledi. Halifelik makamının Osmanlı'ya geçmesiyle birlikte Osmanlı sultanlarının İslami kimliği daha fazla ön plana çıkmaya başladı. Bu dönemde Osmanlı'da Arap kültürünün etkisi yavaş yavaş arttı. Arapça İslami ilimler için daha fazla kullanılmaya başlandı ve Osmanlı medreselerinde Arapça eğitim zorunlu hale geldi. Arap alimler Osmanlı topraklarına getirildi ve dini kurumlarda Arap kültürü etkisini göstermeye başladı. Ancak bu süreç halk arasında doğrudan bir Araplaşma yaratmadı. Halk hala Türk kültürünü ve geleneklerini sürdürüyordu. Osmanlı'nın halk tabanında İslam anlayışı, tasavvuf ve Anadolu'daki tarikat kültürü üzerinden devam etti. Türkçe halkın günlük hayatında ve edebiyatında hala baskın olan dildi. Ancak devletin üst kademelerinde Arap kültürüne ve diline olan ilgi giderek arttı. on sekizinci yüzyılın sonlarına doğru Osmanlı askeri ve siyasi gücünü kaybetmeye başladı. Bu süreçte Osmanlı yönetimi Avrupa ile daha fazla etkileşime girerken iç politikada muhafazakar bir çizgi benimsemeye başladı. Özellikle ikinci Abdülhamit döneminde Arap kültürünün Osmanlı kimliği içindeki rolü belirgin şekilde arttı. İkinci Abdülhamit İslam Birliği politikasını benimsedi ve Arap dünyasını Osmanlı'nın en önemli müttefiki olarak görmeye başladı. Bu nedenle Osmanlı eğitimden basına kadar birçok alanda Arapçayı ve Arap kültürünü daha fazla teşvik etti. Bu dönemde Osmanlı halkı içinde kimlik çatışmaları derinleşti. Bir kesim Osmanlı'nın Türk kimliğini savunurken diğer bir kesim İslam Birliği fikri çerçevesinde Arap kültürüne daha fazla yakınlaştı. Bu dönemlerde milliyetçilik akımı oldukça güçlüydü. Okullarda bize bu dönem Yunan ve Bulgar isyanları üzerinden anlatıldı. Ama Araplar da en az Yunan ve Bulgarlar kadar sıkıntı çıkardı. Arap milliyetçiliğinin güçlenmesiyle birlikte Osmanlı yönetimi Arap vilayetlerinde halkı memnun etmek için daha fazla Araplaşmaya başladı. Bu süreç halk arasında ciddi bir kimlik krizine yol açtı. Osmanlı Türk kimliğini mi korumalıydı yoksa İslam dünyasının lideri olarak Arap kültürünü mü benimsemeliydi? Bu soru Osmanlı'nın son döneminde en büyük tartışma konularından biri haline geldi. Osmanlı'nın son döneminde halk bu sürece farklı tepkiler verdi. İmparatorluğun elit kesimleri Osmanlı'nın batıya yönelmesi gerektiğini savunurken muhafazakar kesimler Arap kültürüne ve İslamcı politikaların daha fazla benimsenmesine destek verdi. Ancak bu süreçte Arapların Osmanlı yönetiminden giderek daha fazla kopmaya başlaması Türkler arasında Araplara karşı mesafeli bir tutumun gelişmesine neden oldu. Birinci Dünya Savaşı'nda Arapların Osmanlı'ya karşı İngilizlerle işbirliği yapması halk arasında Araplara olan güvenin sarsılmasına neden oldu. Bu durum Osmanlı'nın son döneminde Araplaşma sürecine yönelik tepkilerin daha da artmasına yol açtı. Osmanlı'nın yıkılmasıyla birlikte halkın önemli bir kesimi Arap kültürüne olan ilgisini tamamen kaybetti ve yeni kurulan Türkiye Cumhuriyeti Osmanlı'nın son dönemindeki Araplaşma sürecine doğrudan bir tepki olarak milliyetçi bir devlet kurma yoluna gitti. Ancak bu süreç tamamen sona ermedi.
ve sonraki dönemlerde farklı şekillerde devam etti. Osmanlı'nın Araplaşma süreci Türk toplumunun tarihindeki en büyük kimlik krizlerinden biri olarak hafızalarda kaldı ve bu etki modern Türkiye'nin kültürel yapısında hala yankı bulmaya devam ediyor. bin dokuz yüz yirmi üçte Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasıyla birlikte yeni yönetim Osmanlı İmparatorluğu'nun dini temelli yapısından uzaklaşarak ulus devlet modelini hedefledi. Bu doğrultuda Arap kültürü ve İslam diniyle özdeşleşen unsurlar kamusal alandan büyük ölçüde çıkarıldı. Arap harflerinin yerine Latin alfabesi kökenli bir Türk alfabesinin kabulü, ezanın Türkçe okunması ve dini eğitim kurumlarının kapatılması gibi reformlar Arap kültürüne olan mesafeyi arttırdı. Bu politikalar Türk toplumunun kendi kültürel kimliğini güçlendirmeyi ve Batı ile entegrasyonunu sağlamayı amaçlıyordu. Bu dönemde Türk-Arap ilişkileri de sınırlı düzeyde kaldı. Özellikle Hatay'ın Türkiye'ye katılması sürecinde bazı Arap devletleriyle diplomatik temaslar kurulmuşsa da genel olarak Türkiye'nin Arap dünyasıyla ilişkileri sınırlı oldu. Bu durum Türk toplumunun Arap kültürüyle etkileşiminin de sınırlı kalmasıyla sonuçlandı. Toplumsal düzeyde ise halkın büyük bir kesimi Cumhuriyet'in getirdiği modernleşme ve batılılaşma politikalarını benimsemiş, Arap kültürüne mesafeli bir duruş sergilemişti. Ancak özellikle kırsal kesimlerde ve muhafazakar çevrelerde İslami değerler ve Arap kültürüne bağlılık sıkı sıkıya devam etti. Bu kesimler dini pratiklerini sürdürmüş, Arapça dualar ve ibadetler gibi uygulamalara bağlı kalmışlardır. Yine de genel olarak bakıldığında bu dönemde Türk toplumunun Araplaşma süreci sınırlı kalmış, daha çok ulusal kimlik ve batılılaşma ekseninde bir toplumsal dönüşüm yaşanmıştır. bin dokuz yüz elli yılında Demokrat Parti'nin iktidara gelmesiyle birlikte Türkiye'de dini değerler ve İslami pratikler kamusal alanda daha görünür hale geldi. Ezanın yeniden Arapça okunması, İmam Hatip okullarının açılması ve dini yayınların serbest bırakılması gibi adımlar toplumun muhafazakar kesimleri ve kırsal kesim tarafından memnuniyetle karşılandı. Bu politikalar özellikle kırsal bölgelerde ve dini değerlere bağlı kesimlerde olumlu tepkiler aldı. altmış dönemi bir askeri darbeyle başladı. Bu dönemde Türkiye'nin iç ve dış politikalarında önemli değişiklikler yaşandı. bin dokuz yüz altmış bin dokuz yüz seksen arası dönem Türkiye'nin siyasi, ekonomik ve sosyal alanlarda önemli dönüşümler geçirdiği krizlerle dolu bir dönemdi. Dış politika alanında Türkiye'nin en önemli gündem maddesi Kıbrıs sorunu olsa da Orta Doğu ve özellikle Arap ülkeleriyle ilişkilerde önemli gelişmeler yaşandı. Bu dönemde Türkiye'nin Arap ülkeleriyle ilişkileri özellikle Filistin meselesi ve Kıbrıs sorunu ekseninde şekillendi. Türkiye'nin Filistin konusundaki politikaları Arap dünyasında olumlu karşılansa da Kıbrıs meselesinde bazı Arap ülkelerinin Yunanistan'ı desteklemesi hem ilişkilerde dalgalanmalara neden oldu hem de Türk halkının Arap kültürüne ve Araplara karşı mesafesini korumasıyla sonuçlandı. Toplumsal düzeyde ise bin dokuz yüz altmış seksen yılları arasında Türkiye'de hızlı bir kentleşme ve sanayileşme süreci yaşandı. Bu süreç kırsal kesimlerden şehirlere yoğun göçlere neden oldu ve farklı kültürel değerlerin bir araya gelmesini sağladı. Bu dönemde dini değerler ve pratikler özellikle gecekondu bölgelerinde yaşayan yeni şehirli kesimler arasında önemini korudu.
seksenli yıllarda ise Araplaşma süreci daha belirgin ve farklı bir hale geldi. on iki Eylül bin dokuz yüz seksende gerçekleşen askeri darbe, Türkiye'nin siyasi ve toplumsal yapısında derin izler bıraktı. Darbe sonrasında askeri yönetim toplumsal bütünlüğü sağlamak ve sol ideolojilerin etkisini azaltmak amacıyla Türk İslam sentezi olarak bilinen bir ideolojiyi benimsedi. Bu politika çerçevesinde din dersleri zorunlu hale getirildi. İmam Hatip okullarının sayısı arttırıldı ve dini söylemler kamusal alanda daha görünür oldu. iki binli yıllara gelene kadar bu süreç bu şekilde ilerledi. iki bin iki yılında ise AK Parti iktidara geldiğinde Türkiye ekonomik krizlerin gölgesinde siyasi istikrarsızlık yaşayan bir ülkeydi. Ancak zamanla değişen yalnızca ekonomi ya da siyaset olmadı. Toplumun kimliği, değerleri ve kültürel kodları da yeniden şekillendirildi. Cumhuriyetin modernleşme süreciyle kazandığı seküler ve batılı kimlik AK Parti'nin giderek artan İslamcı politikalarıyla aşındırıldı. AK Parti'nin iktidara gelişinden itibaren siyasal İslam, devletin temel dinamiklerinden biri haline getirildi. Bu süreçte Erdoğan sık sık İslam vurgulu açıklamalar yaparak halkın zihninde yeni bir kimlik inşa etmeye çalıştı. Örneğin iki bin on sekiz yılında yaptığı bir konuşmada "Biz ümmetin lideriyiz" ifadesini kullanarak Türk milletini bir ulus devlet yapısından çıkarıp İslami bir ümmetin parçası olarak göstermeye çalıştı. Bununla birlikte Erdoğan ve hükümet yetkilileri zaman zaman Arap kültürünü ve İslamcı değerleri yüceltici açıklamalarda bulundu. iki bin on dört yılında "Kadınla erkek eşit değildir, fıtrata ters" açıklaması toplumda kadın hakları konusunda gerilemenin ilk adımı oldu. Bu söylem Arap kültüründeki patriarkal yapının Türkiye'de meşrulaştırılmasının bir adımıydı. Kadınların kamusal alandaki varlığının sınırlandırılması, İslami kurallara uygun bir toplum düzeninin inşası ve kadınların ikinci plana atılması Araplaşma sürecinin en önemli psikolojik dönüşümlerinden biri oldu. Erdoğan ve hükümet yetkililerinin sık sık Osmanlı üzerinden bir ümmet vurgusu yapması da halkın milliyetçi duygularını değiştirdi. iki bin on beşteki bir konuşmasında Erdoğan, "Bizim Osmanlı torunu olduğumuzu unutmayın. Biz ümmetiz. Milliyetçilik bizim işimiz değil" diyerek ulusal kimliği dini bir kimlik içinde eritmeye çalıştı. Bu tür söylemler halkta Türk kimliğinin bilinçsiz olarak geri plana itilmesine ve Arap kültürünün Osmanlı üzerinden meşrulaştırılmasına sebep oldu. Dış politikada ise Türkiye iki bin on birdeki Arap Baharı'ndan itibaren Orta Doğu'daki İslamcı hareketleri desteklemeye başladı. Mısır'daki Müslüman Kardeşler Hareketi'ne verdiği açık destek Türkiye'yi Arap dünyasında İslamcı bir lider olarak konumlandırdı. Ancak bu süreç Türkiye'deki halk için farklı sonuçlar doğurdu. Başlangıçta muhafazakar kesim bu politikalardan memnuniyet duyarken seküler ve milliyetçi kesim büyük tepki gösterdi. Türkiye'nin Arap ülkeleriyle bu kadar iç içe geçmesi, Batı ile arasına mesafe koyması toplumun ikiye bölünmesiyle sonuçlandı. Hükümet yanlısı medya, Arap ülkelerini Türkiye'nin doğal müttefiki olarak gösterirken Batı karşıtlığını arttırdı. Halk bilinçli bir şekilde Batı'dan uzaklaştırılarak İslamcı bir dünya görüşüne yönlendirildi. Suriye İç Savaşı ve mülteci politikası da bu dönüşümü hızlandırdı. Özellikle Suriyeli mültecilerin Türkiye'ye yerleştirilmesi Sokaklarda Arapça tabelaların artması ve demografik yapının değişmesi halkın büyük bir kesiminin tepkisini çekti. Ancak bu rahatsızlık bastırıldı. Hükümet, mültecileri ensar, muhacir kavramı üzerinden kutsal bir görev gibi tanımlayarak halkı manipüle etti. Türkiye'de Suriyeli mültecilerin kalıcı hale gelmesi, sokaklarda Arapça konuşan insanların artması ve Arap kültürünün günlük hayatta görünür hale gelmesi halkın sosyolojik olarak dönüşümüne yol açtı. İlk başlarda mültecilerin geçici olduğu düşünülse de zamanla hükümetin mültecilere vatandaşlık dağıtması halk arasında büyük bir öfke yarattı. Bu süreçte hükümet halkın tepkisini manipüle etmek için iki farklı yöntem kullandı. Bir yandan ensar muhacir söylemiyle İslami bir çerçeve oluşturuldu. Diğer yandan mültecilere yönelik tepkiler ırkçılık ve İslam düşmanlığı olarak lanse edildi. Böylece halkın tepkisi bastırıldı ve demografik dönüşüm hızlandı. Medyada Türkiye'nin Araplaşma sürecinde kullanılan en önemli araçlardan biri oldu. Hükümete yakın televizyon kanallarında İslami içerikler arttırıldı. Osmanlı dizileri üzerinden İslamcı bir kahramanlık anlatısı oluşturuldu. Diriliş Ertuğrul, Payitaht Abdülhamit gibi dizilerle Osmanlı kimliği İslami bir çerçeveye oturtuldu ve halk ümmet bilincine yönlendirildi. Öte yandan Arap kültürüne ait öğeler özellikle dini programlar aracılığıyla yaygınlaştırıldı. Türkiye'deki ilahi ve ezgiler Arapça sözlerle söylenmeye başlandı. Arap dünyasından gelen vaizler, imamlar ve dini figürler televizyonlarda daha fazla yer aldı. Bu süreçte halkın bilinçaltına İslam eşittir Arap kültürü mesajı işlendi. Adalet de maalesef bu süreçte dönüşümün destekleyicisi oldu. Yargı bu süreçte hükümetin kontrolü altına girdikçe Araplaşma politikalarının uygulanmasına yardımcı olan bir mekanizmaya dönüştü. İslamcı vakıflara verilen ayrıcalıklar, tarikat ve cemaatlerin yargı içinde güçlenmesi hukuki temelleri aşındırdı. Kadın hakları konusunda İstanbul Sözleşmesi'nin feshedilmesi bu sürecin en büyük örneklerinden biri oldu. Bu karar Türkiye'de kadınların haklarını koruyan modern bir hukuki çerçeveden uzaklaşılarak Arap kültürüne daha yakın bir toplumsal düzenin tesis edilmesine zemin hazırladı. Aynı şekilde şeriat yanlısı söylemler yargıda giderek daha fazla yer buldu. Kadın cinayetlerinde failin iyi hal indirimi alması, L G B T bireylere yönelik baskıcı yasaların artması, muhafazakar kesimlere yargıda tanınan ayrıcalıklar toplumda muhafazakar bir düzenin hukuki temellerinin atıldığını gösteriyor. Sosyal medyada bu dönüşümden nasibini alıyor. Hükümet sosyal medyayı dönüşüm konusunda aktif bir araç olarak kullanıyor. Hükümet yanlısı gruplar Arap kültürünü ve İslami değerleri teşvik eden içerikler üretiyor. Ama şöyle bir sıkıntı var. Sosyal medya kısmında gerçekten rezil bir haldeler. Troll grupları sosyal medya platformlarında Arap kültürünü ve şeriat yanlısı söylemleri yaygınlaştırmak için organize bir şekilde çalışıyor. Ancak adını vermeyeceğim bazı trollerin özel yaşamlarında seküler bir tarzı benimsemeleri söylem ve eylem arasındaki çelişkileri ortaya koyuyor. Mesela internet arama geçmişi hepinizin malumu olan bir troll her fırsatta Arapları, Arap kültürünü ve şeriatı savunuyor. Ama kendisi alkol kullanıyor.
Hayatındaki hanımefendi gayet seküler bir giyim ve yaşam tarzına sahip. İnternette biraz vakit geçirirseniz içerik üreten diğer hesapların da her fırsatta bir şekilde dalgaya alındığını ve hiçbir etkileri olmadığını göreceksiniz. Sosyal medya geleneksel medyadan çok daha farklı bir yer. Sosyal medyayı anlayamadıkları için bu alanda başarılı olamıyorlar. Bir de Türkleri Araplaştırmak isteyenlerin anlamadığı çok önemli bir konu var. Türk milleti tarih boyunca ne zaman kimliğini kaybetme tehdidiyle karşı karşıya kalsa her defasında küllerinden doğmasını bildi. Orta Asya Bozkırı'ndan Anadolu'ya uzanan bu yolculukta Türkler hiçbir zaman başka bir milletin gölgesinde kalmadı. Bazı kesimler Arap kültürünü kutsallaştırarak Türklüğümüzü unutturmaya çalışıyor. Ancak Türk halkının büyük bir kısmı bu projeye teslim olmadı, olmayacaktı. Çünkü Türk milleti binlerce yıldır kendi geleneklerini, örf ve adetlerini koruyan güçlü bir halk. Araplaşmak istemeyenler yalnız değil. Aksine direnenler çoğunlukta. Tarihimize baktığımızda atalarımızın Araplara hiçbir zaman hayranlık duymadığını, aksine Arapları sevmediğini görüyoruz. Arap'tan dost, koyundan post olmaz. Arap'tan gelen şer, Türk'ten gelen er. Arap'ın kucağına oturan deveye biner. Arap'tan hayır gelmez. Araba yar olunmaz. Araplara kız veren sırtından sopayı eksik etmesin. Araba uyarsan işin şaşar. Arap yağı bol bulunca kıçına başına sürer gibi birçok atasözü ve deyim bu söylediğimin en büyük kanıtı. Türk kimliği Arap kültürüyle hiçbir zaman bağdaşmadı ve bağdaşmayacak. Araplaşmaya karşı verilen bu direniş sadece bugünün mücadelesi değil. Türkler İslamiyet'i kabul ettiklerinde bile Arap kültürünü tamamen benimsemedi. Bugün İslam geleneği sanılan birçok unsur aslında Orta Asya'dan beri yanımızda taşıdığımız Türk gelenekleridir. Kulağını çekip tahtaya vurmak, kız isteme ve kahve içme töreni, saç kesip saklamak, kurşun dökmek, ağaçlara çaput bağlayıp dua etmek, evlere nazar boncuğu asmak, bebeğin kırkının çıkması, mezar taşına isim yazmak ve mezar başında Kur'an okumak gibi adetlerin İslam'la hiçbir ilgisi yok. Bunlar Türk adetleridir. Türk milleti tarih boyunca asla Araplaşmadı. Bundan sonra da Araplaşmayacak. Eğer Araplaşmış olsaydık bugün anlattığım adetleri yapmaz, hala kadınlarımıza insan gibi davranmaz, mezar taşlarımızda isimlerimiz yazmazdı. Türk kimliğine sahip çıkan milyonlarca insan var. Mültecilere, Arapça tabelalara, eğitim sisteminin yozlaşmasına ve hukukun İslamcı referanslarla şekillendirilmesine karşı direnen insanlar var. Bizi sindirmek, susturmak, kimliğimizi unutturmak istiyorlar. Ama bu millet her baskıya karşı daha da güçlenerek var olmayı sürdürecek. Biz binlerce yıllık bir milletin çocuklarıyız. Ne din kisvesi altında kimliğimizi değiştirmelerine izin vereceğiz, ne de Arap kültürünü bize İslam diye yutturmalarına. Bizi Araplaştırmaya çalışanlar bilsin ki Türk milleti ne Araplaşır ne de kimliğini unutur. Biz Türkler Bozkır'ın özgür insanlarıyız. Sabırlıyız, hemen ses çıkarmaz, tepki göstermeyiz. Ama biz gökyüzünü çadır, güneşi bayrak bilenlerin soyundan geliyoruz. Kimse bizi bu kültürden koparamaz. Atamız Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur. Ne mutlu Türk'üm diyene.